Plise sistemlerinde ve de jaluzi sistemlerinde kullanılan D50636 kodlu motorlarımızın fabrika ayarlarına dönüşünü göstermiş olduğumuz bir video çekiyorum. Şu anda halihazırda tanımış olan bir sistemim var. Bu sistemi tamamen fabrika ayarlarına geçirmek için motorun üzerinde bulunan küçük deliğe bir ataç yardımıyla basacağım. Motorum iki defa ileri geri hareket ettikten sonra atacımı çekeceğim ve de bir defa daha bastığımda motorum fabrika ayarlarına dönmüş olacaktır. Şimdi atacımı sürekli basılı olarak tutuyorum. Birinci hareketimi aldım. İkinci hareketimi aldım. Atacımı çektim. Bir defa daha tıklıyorum. Bir defa daha tıkladım. Bir hareket daha aldım. Motorum fabrika ayarlarına geçti.